Neymiş bu? Köpek balığının kuyruğunu tokatlayan adam. Chat'im bu arada benim nerelere kaymıştı bakayım. Facecam'i yukarı çekelim. <clears throat> Tamamdır. İçinde herhangi bir hayvana zarar veriliyor mu bu arada videoda? Sıkıntı olabiliyor çünkü onlar.
Sizi okyanusların en büyük yırtıcısıyla tanıştırayım. Bruce adındaki bu büyük beyaz köpek
Var mı? Ha. Mito izledi mi? Mito ne zaman izledi ve bir şey olmadı? Ya parçalanma, edilme falan filan hani öyle şeyler varsa eğer sıkıntı olabilir o yüzden. Neyse hadi riske etmeyelim.
köpek balığı gözleri dönmüş bir şekilde etrafındaki insanları uzaktan sinsice izliyordu.
Riske etmeyelim, bir şey olmaz.
Onları gördüğü her fırsatta büyük bir intikam duygusuyla saldırmaya hazırdı. Kana susamış bu seri katil, bu yüzen dev çöp öğütücüsünün doymak bilmez bir iştahı vardı. Daha geçen gün suya dalmış masum bir dalgıcı ısırmak için tüm gücüyle saldırmış ve bulunduğu kafesin içine girmeye çalışmıştı.
Ay en korktuğum şey.
Bunda başarılı olamayınca günler boyunca o teknenin etrafında pusu kurmuş ve nihayet yakaladığı ilk fırsatta teknenin içine atlamayı başarmıştı. Devamını anlatmak istemiyorum, sizlerin hayal gücüne bırakıyorum.
Çok korkuyorum.
Buna benzer pek çok ürkütücü, korkutucu hikayeyi daha önce duymuş olduğunuzu tahmin ettiğim için boşlukları rahatlıkla doldurabilirsiniz. Çünkü insanın korku duygusunu mıncıklamak başka diğer tüm duygularından çok daha kolay.
Evet.
Korkuyu yenmenin en kolay yoluysa bilmekten geçiyor. Mesela okyanuslarda yaşayan yüzlerce köpek balığının her biri
Mesela biliyorum, bildiğim halde korkuyorum. Mesela şeyi biliyorum değil mi? Ege Denizi'nde köpek balığı olmadığını biliyorum kıyıda. Ama korkuyorum. Deli gibi korkuyorum. Mesela biliyorum normalde balıklar ne abi balıklar? Pıtır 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 pıtır. Değil mi? Böyle küçücük kendi kümeleri halinde gezen canlılar. Hiçbiri pirana değil. Ama ben hepsinin örgütlenerek, örgütlenerek beni gıcık etmek için beni ısıracaklarını düşünüyorum böyle vıgıl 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 gelip. Ya e biliyorum bir şey yapmayacağını biliyorum ama korkuyorum. <laughs> Kıyılardan bahsediyorum. Kıyılardan. <clears throat>
Tek tek tam olarak şu anda nerede olduğunu görebileceğinizi biliyor muydunuz? Böyle bir harita var. Bu haritayı kullanarak neredeyse gerçek
Ne oldu be? Bir şey uçtu üstüme. Cinlerim. <laughs> Oğlum şap diye bir şey uçtu suratıma. Ne uçtu? Balıklar olabilir. <laughs> Balıklar olabilir abi. Kütahya'dalar örgütlenip geldiler. Ay.
zamanlı olarak köpek balıklarının hareketlerini izleyebiliyorsunuz.
Hmm.
Örneğin Breton adlı köpek balığı on beş Mayıs iki bin yirmi bir sabah sıfır dokuz kırk ikide Bermuda Şeytan Üçgeni olarak da bilinen sularda görülmüş. Ondan on beş dakika önce iki metre kırk beş santimetre uzunluğundaki Slinger adlı mako köpek balığı Meksika Körfezi'nin ılık sularında kahvaltısını yapıyormuş.
Nereden bakıyoruz?
Ondan bir saat önce de dünyanın diğer yarım küresinde Nepean adlı bir kaplan köpek balığı Büyük Okyanus'un güneydoğusundaki Yeni Kaledonya sahillerinde arıza endam etmiş. Üstelik bu dişi köpek balığı tam dört metre boyunda. yirmi altı Mart tarihinden bu yana yaklaşık bir buçuk aydır takip ediliyor.
Hayvanların çip mi taktınız?
İzlediği rotaya dikkat ederseniz Norfolk adalarından kuzeye doğru yüzdüğünü fark edebilirsiniz. İnsanların yaşadığı yerlere doğru gidiyor. Sahillerde dolaşan bir köpek balığı. Yoksa bu videonun başında sizlere tarif ettiğim Bruce'un yeni versiyonu Nepean mı olacak? Bu soruya az sonra cevap vereceğiz ama eminim şu anda aklınızda başka bir soru işareti daha oluşmuştur. Bunları nasıl bu kadar yakından takip edebiliyorlar? Burası Nova Scotia kıyıları. Suda yüzen dev yüzgece aldırmaksızın atlayan kişi daha önce bu işi yüzlerce kez yapmış biri. Bu köpek balığını yüzen bir platformla kısa süreliğine suyun dışına çıkartıp hızlıca
Aa! Geri bırakın.
kan ve doku örnekleri alıyorlar. Bir yandan da o üst yüzgece özel bir etiketleme sistemini yerleştiriyorlar. Spot Tag adı verilen bu cihaz G P S uydularına konum bilgisi gönderiyor. Cihazın iki tarafında bakır iletkenler bulunuyor. Suyun içindeyken kapalı bir devre haline geldiği için herhangi bir veri iletimi yapmıyor. Köpek balığı suyun üstüne çıkınca devre bozulduğu için cihaz da uyanıyor ve bulunduğu yerin konum bilgisini uydulara pingliyor. Bu şekilde beş yıldan uzun bir süre çalışabiliyor ve araştırmacıların köpek balığının davranışları hakkında ayrıntılı bilgiler elde edebilmesini sağlıyor.
Bilgi edinebilmek için yapılıyor.
Yeni nesil etiketleme cihazları ise suyun altındaki ışık miktarı, sıcaklık, derinlik gibi başka bazı bilgileri de toplayıp depoladıktan sonra belli aralıklarla uydulara gönderebilecek şekilde tasarlanmış. Bu bilgileri herkesin bizim bile görebiliyor olması okyanus altındaki yaşam hakkındaki farkındalığımızı arttırabilme ihtimali açısından çok değerli.
En bilinmeyen şeylerden bir, bir tanesi yani.
Üstelik sadece onları görmüyoruz, isimlerini bile biliyoruz.
Sualtı yaşam.
Az önce nasıl etiketlendiğini gördüğümüz o köpek balığına da bir isim vermişler. Nugumi.
Nom Nukumi, qui a normalement ses habitudes le long de la côte est américaine, a réalisé une migration exceptionnelle.
Yerlilerin dilinde bilge nine anlamına gelen bir söz bu.
Les scientifiques le suivent à la trace grâce à une balise.
elli yaşında olduğu ve bugüne kadar yüze yakın çocuğa ve toruna sahip olduğu tahmin edildiği için böyle bir isim verilmiş. Kendisi birkaç ay boyunca sahillere yakın yüzdükten sonra yirmi iki Şubat tarihinde birdenbire yön değiştirmiş. üç aydır Atlantik Okyanusu'nun derinliklerine doğru yüzüyor. yüz otuz beş günde beş bin beş yüz yetmiş mil yol gitmiş. Yani günde ortalama kırk bir kırk iki mil mesafe kat ediyor. elli yaşındaki bir nine için hiç de fena sayılmayacak bir performans bu. Ama bundan çok daha ilginç başka bir saptama daha yapalım mı şimdi? Eğer hayatı boyunca günde ortalama kırk bir mil yüzdüyse toplamda yedi yüz kırk sekiz bin iki yüz elli mil gezmiş demektir. Yaklaşık bir nokta iki milyon kilometre. Yani dünyanın çevresini otuzdan fazla kez dönmüş ve hala yüzmeye devam ediyor. Hangi insan evladı sadece vücudunu kullanarak, yürüyerek bu kadar mesafe kat etmiştir? Bırakın sadece vücudunu kullanmayı, geliştirdiğimiz en gelişmiş teknolojiyle, uçaklarla bile bu kadar mesafeyi hayatı boyunca giden çok az sayıda insan vardır.
Evet.
Sadece bir haritadaki
Bir dakika, sitenin adı yazılmış da. Bir dakika bakıyorum. Ben o kadar saat oturmuşumdur yüksek ihtimalle ömrüm boyu. Ha. Ha. Bakayım. Rose neredeymiş? Aa, sen bayağı kıyıdasın şu an. Aa, kıyıya çok yakın. Jacksonville! <laughs> Saçma ya. Dikkat edin, geliyor. Abi bir şey söyleyeyim bu arada. Biliyorsunuz ki komplo teorisyenlerine göre komplo teorisyenlerine göre Bill Gates de bize ee, böyle şeyler yapıyor. Nepean. Dur bakayım T R'ye yakın mı? <laughs> Hocam. Hocam şuralara bir şuralara bir bakabilir miyiz? Nerelerde var şu anda? Ben hayır onu istemiyorum. İste my location. Aa yok, hayır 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 hayır. <laughs> Sakın ha. Sakın ha. Sakın ha. Ben de ne büyük salaklık ya. Ne büyük salaklık yani. Hayır abi. Tabii ki de my location değil. Öf. Allah'ım pelin. Şey yap, adresi ver direkt. Direkt adresi yazayım.
Ödümüz koptu, görüyor musun? Dur bakayım neredesin? Aa, bu hep aynı yerlerde geziyor. Bir şey kovalamış gibi hissediyorum sanki. Colette, Tiger Shark. Kendisi adultmış. Hmm. Hmm. Cinsiyetlerine kadar seçebiliyorsun. Dur bakayım. Nepean, Slinger, Sterling, Blade, Lauren, Miss May, Marta. Marta neredeymiş? Abo. Anam Marta. Vallahi dikkat edin. <laughs> Yani Marta size çok yakın, haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Marta aşırı yakın yani şu anda size. Bilginiz olsun. Toplu bir şekilde nasıl bakabiliyorduk acaba? Ben şu anda onu komple kaybettiğim için. Şu anda bulamıyorum. Allah'ım gene hype train geldi bu arada efendim. Mesela ben komple şu anda şunu kaldırıp bütün hepsinin olduğu haritayı görmek istiyorum. Ama hepsinin olduğunu. Bir F beş desem düzelir mi ki? Dur bakayım. F beş. Heh. Ye, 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 ye. Var mı burada? Burada var mı? Bakayım. Aa! Ne de var? Bak. Gördünüz mü? Ne bu? Neda? Neda şeymiş değil mi? Uy. <laughs> Aa, kaplumbağa mı? Canım. Ay sen burada mısın? Nerelere gezdin? Ay şu ömründe yani gerçekten bakar mısınız neden kesti? Ay ay ay. <laughs> Ay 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 ay. Ay pek de şeker. En yakın ne de var? Kendisi bir karate karetta efendim. En yakında o var. Kaplumbağa. Ne de değil, ne de değil hocam. Hocam ne de değil ha. Bir daha F beş. Bakayım başka kimler var? Yakında var mı? Ya tabii ki de zaten yani bakar mısınız şuraya? Bu ne abi bunlar yani? Kamp kurulmuş oraya. Yani bize bize bizim etrafımızda hele ki. E tabii ki de bunlar bir de çip takılanlar ve takip edilenler. Hiç takip edilmeyenler de var. Burada da gene bak burada da Vera varmış. O da bir karate karate.
İnsan şunu sormadan edemiyor mu? Acaba hayvanlar yani buna okey mi? Yani mesela rahatsız ediyor mu o takılan çipler mipler? <clears throat> Boğazdan geçiş ücreti olduğu için abi değil mi? Evet, o yüzden buraya gelmiyormuş şeyler. Hani şimdi Türkiye'ye gitsek yani geçiş ücreti mi ödeyeceğiz deyip böyle <laughs> sürekli olarak Amerika taraflarında geziniyorlarmış.
Verilere bakarak, onlar üzerinde derinlemesine düşünerek bu deniz canlıları hakkındaki korku duygumuzu hayret ve şaşkınlık duygusuna dönüştürebilmeyi başardık. Şimdi bir de yanlış bildiklerimizi düzeltmeye çalışalım.
Ben gene korkarım ki.
Videonun başında sizlere Bruce diye bir köpek balığından söz etmiştim ya. Aslında o bin dokuz yüz yetmiş beş yılı yapımı Jaws adlı filmden bir karakterdi. Ve o filmin kötü adam olarak tasvir edilen bu karakter hakkında söylediğim her bir cümle yanlıştı.
M S I M S A çok teşekkür ediyorum.
Köpek balıkları insanları izlemez. Az önceki haritadan da anlayabileceğiniz gibi insanlar köpek balıklarını izler. Hatta bu izleme konusunda o kadar takıntılıdırlar, o kadar ileri giderler ki onları doğal ortamlarından çıkarıp yüzgeçlerine hayatları boyunca taşıyacakları izleme araçlarını monte etmekten bile çekinmezler. Köpek balıkları oldukça akıllı hayvanlar olmalarına rağmen intikam gibi insanlara has ve karmaşık duygulara sahip değillerdir. Ve en önemlisi kana susamamışlardır. Hele insan ya da herhangi bir başka memelinin kanına çoğunlukla ilgi duymazlar. Ve tabii ki doymak bilmez bir iştahları da yoktur. Bazı köpek balıkları haftada sadece bir ya da belki iki kez beslenirler. Limon köpek balıkları vücut ağırlıklarının yüzde ikisinden daha az yerler. Bir köpek balığının su altındaki bir kafese yaklaştığını, orada iplere sıkışıp etrafa çarptığı veya bir kafesin ağzına takıldığı bir sahne gördüğünüzde bu köpek balığı için acı verici ve tehlikeli bir durumdur. Üstelik insanlar tarafından bilerek oluşturulmuş bir durum. Köpek balıklarını kafese daha da yaklaştırmak için yem kullanır insanlar. Bazen köpek balıklarının takip ettiği hız yem üzerine odaklandığı için onun kafese çarpmasına neden olur. Köpek balıkları geriye doğru yüzemezler ve bu yüzden de engelden uzaklaşmak için kafalarını bir o yana bir bu yana savurmak zorunda kalırlar. Ve tabii ki teknelerin içine de atlamazlar. Suyun dışında kendilerini iyi hissetmezler. Son olarak insanları gördükleri her fırsatta onlara saldırmazlar. Eğer öyle olsaydı her gün yüzlerce saldırı haberi duyardık. Ama insanlar köpek balıklarına saldırır.
Of, o kısım geliyor değil mi? Görmek istemiyorum eğer öyle bir kısım varsa.
Dedim ya işte ya, acaba hayvanlar bundan hoşnut mu diye. Değil yani işte.
Her yıl milyonlarca
Allah sizi kahretsin inşallah ya.
zevk için avlanıyor. Evet, denizlerin en büyük yırtıcısının en büyük düşmanı, belki de bu gezegenin değil tüm evrenin en hırçın varlığı olan biz insanlar. Neyse ki gelişen teknolojinin de yardımıyla artık onlar hakkında her zamankinden daha çok bilgiye sahibiz. Sadece uydularla değil, sıradan insanların kullandığı dronlarla bile daha önce hiç görmediğimiz manzaralarla karşılaşıyoruz. Nepean insanların yaşadığı yerlere doğru gidiyor demiştik. Sadece o değil ki, yüz binlercesi öyle. Fakat biz bunu daha yeni yeni öğreniyoruz. Güney Kaliforniya'da geçtiğimiz günlerde kaydedilen bu görüntülerde sörfçülerin arasında dolaşan köpek balıkları var. Geçmişte kim bilir kaç kez buna benzer durumlar oluştu. Şu anda kim bilir kaç kişi etraflarında sessizce dolaşan köpek balıklarından habersiz böyle yüzmeye devam ediyor. Sörf tahtasından düşen bu kişiyi fark etmemiş olması imkansız. Ama o hiç ilgi göstermiyor. Benzer durumlarda meydana gelen saldırıların çoğu genç ve tecrübesiz köpek balıklarının kötü ışık koşullarında insanı kendi avlarıyla karıştırmasından kaynaklanıyor. Görüş koşulları açık olduğunda etrafı çepeçevre insanlarla çevrili olsa bile hareketsiz kalmayı tercih ediyor. Asıl şaşırtıcı olan insanın körlüğü. Buradaki sörfçülerin hiçbiri onun farkında bile değil. Olsaydı onlardan biri böyle üstüne doğru yüzemezdi. Sörf tahtasının üstünde ilerleyen bu kişi o anda burnunun dibini bile göremiyor olmalı. Attığı kulaç neredeyse köpek balığının kuyruğuna değiyor. Adeta onun kuyruğunu tokatlıyor. Ama o hiç oralı değil. Biz insanlar gerçekten çok garibiz. Belki de her gün bilmeden nice canlıyı tokatlayıp duruyoruz. Oysa bilsek onlardan korkarız. Neyse ki teknolojinin de yardımıyla artık sadece köpek balıklarını değil, gezegenimizde yaşayan hemen tüm canlıları çok daha yakından izliyoruz. İzledikçe tanıyoruz. Tanıdıkça seviyoruz. Sevdikçe biliyoruz. Bilmek neden bu kadar önemli? Çünkü bilmeyen bilmediği şeyden korkar. Bilense bilgisi arttıkça korkmaktan çok saygı duyar.
Ben hala korkuyorum da tabii dediğim gibi yani benimkinin sebebi beni yer beni öldürür <laughs> değil. Benimki tamamen delilikten malumunuz. Tamamen ve tamamen delilikten kaynaklı benimkisi. Of. Sonra diyorlar ki neden hümanist değilsiniz? Neden insanları sevmiyorsunuz? Neden acaba? Acaba neden?
Acaba neden yani? Oysa ki biliyorsunuz ki insan çok sevilecek bir varlık. Yani insanlığın, Allah'ım Allah'ım, insanlığın dünyaya katkısı, insanlığın yaptığı, aman da aman da aman da aman. Hmm. Ya şimdi şöyle bir şey var bak, korkmak var. Mesela sırf korktuğun için ölsün gebersin demek var. Mesela ben onu yapmıyorum. Niye? Çünkü neden yani? Neden? Ama insanlar şöyle yapıyor. Wow, korkuyorsun o zaman öldürelim. O zaman yok edelim. O zaman şöyle yapalım. O zaman böyle yapalım. Kodrit sen videoyu izlemedin mi? <laughs> Sen videoyu izle, adam, adam hala daha gelmiş. E ne yapak Pelin abla, ölek mi o zaman? Oğlum az önceki videoyu mu izlemedin sen? Aa, İnanılmaz ya. <laughs> Mesela normalde örümcek dediğin canlının sana ne zararı var? Hiçbir zararı. Kendi çapında geziniyor, ağ örüyor, onu yapıyor. Yani ısırmıyor bile. Ki radyoaktif bir örümcek haricinde <laughs> yani ısırmadığınız sürece tarantula marantula değilse bir zararı da yok. Ama mesela çoğu insan ne yapıyor? Böcek ya. Böcek dediğin şey şu kadarcık bir şey. Ama herhalde insanların en çok korktuğu, tiksindiği şeylerden bir tanesi galiba. Değil mi?